Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Jurassic World oynayacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz ve bildirimleri açarak en yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi burada dinozor parkımızı güçlendiriyoruz. Bu bayağı sevilen bir oyun olduğu için bunun videosunu çekmek istedim. Ve böyle dinozorlarımız var. Ben pek bu oyunda iyi değilim. Çünkü bu oyunu birkaç hafta önce, yani 3 hafta mı ne önce yüklemiştim. Ben de bu oyunun videosunu çekmek istedim. Şimdi gördüğünüz gibi ben yukarıda yiyeceklerimi biriktirdim. 74.181 yiyeceğim var. Ve dinozorlarımızı bu yiyeceklerle savaştırabiliyoruz. Burada görevlerle de güçlendirebiliyoruz. Şimdi burada teklif var. Buradaki dinozorları kazanırsak, yani dinozorlarla iki maç yenersek o paket ödülünü kazanabiliyormuşuz. Şimdi burada dinozor seçmemiz gerek. Ben de hangi dinozoru seçeceğim konusunda ikilemde kaldım. İlk önce bunu seçeceğim. Ondan sonra ben bir de bunu seçeceğim, bunu seçeceğim. Yani dinozorların isimleri pek iyi bilmiyorum o yüzden. İlk önce kalkanı kullanacağım ben. O da bonus kazandı şu anda. Bana vuracak mı? Vuracak. Bana çok zarar vermedi çünkü kalkanım olunca daha az zarar veriyor. Şimdi bir bonus da bir kalkan daha yapıyoruz. Ve bana büyük bir ihtimalle bir kez daha vuracak. Şu anda Dino Swap yaptı. Dinozor değişi yaptı. Şimdi da güçlendir. Daha sonralar saldıracağım. Çünkü ilk önce bonus biriktirmem lazım ki dinozorun gücü daha da artsın diye. Bana istediği kadar vursun, güçlü değil bu. Ve 6 oldu. Umarım yenebiliriz karşımızdakini. Ve altılı kullandım ve evet biz yendik. Şimdi bir köpek balığına timsaha benzer bir şey daha geldi. Evet, üçünü de bana kullanacak ve öleceğim büyük bir ihtimalle ve öldü. Şimdi burada Vatos'a benzer bir dinozorumuz var. Ve aynı taktiği yine uygulamayacağız. Sonlarda saldırı yapacağız. İlk önce bir artma yapacağız. Bana vurabilir çünkü 19 gücü var. Yani saldırısı var ve çok güçlü olmadığını düşünüyorum. Ve 5 yaptık.
Ondan sonra iki daha yapıyoruz. 2 bonus daha yapıyoruz. Ve bize yine vuracak ama vuramadı şu anda. Çünkü kalkan oldu, blok oldu. Şimdi bütün gücümüzü ona kullanıyoruz. Ve biz yendik. Yani bu dinozoru da öldürdüğümüze göre son dinozor daha kaldı. Bu bizi büyük bir ihtimalle öldürecek. Ama sorun değil çünkü bu oyunu biz kazandık. Ve öldük. Şimdi burada da diğer bir dinozor daha geldi. Bir bonus, 3 kalkan. 4 dakika olmuş. Bize vurabilir. O güçlü değil çünkü. Kalkan olduğu sürece. Şimdi 2 bonus ve kalkan daha yapıyoruz ve böylece de maçın galibi biz oluyoruz. Şimdi üçünü de bize kullanacak. Büyük bir ihtimalle kalkanı kullandı o da. 6 yetti. Bu dinozoru da bayağı seviyorum. Ve biz yendik. Evet. Bu maçın galibi biz olduk ve ikinci maçta da eğer kazanırsak dinozor paketini alacağız. Ve umarım içinden yeni dinozor karakteri çıkar diye ümit ediyorum. Şimdi dinozoru kullandık ama sorun yok. Bu 10 muydu? 3, tamam. Sonuçta güçlü dinozorları geriye sakladık ve buradaki dinozor da güçlenmiş oldu. Evet. Şimdi bir maç daha yapıyoruz ve umarım maçın galibi biz olur. Şimdi dinozorlara bakıyorum. İlk öne bu gelecek. Ondan sonra bu gelsin. Sonra da bu gelsin. Şurada bedava açalım bari. Almayacağım ama tabii ki de bunu. Ve 1000 altınımız gitti ama yine de maçın galibi biz olacağız diye ümit ediyorum. Ve yine aynı şey. Player bonus geldi. Dino Swap yaptı ve daha güçlü bir saldırı gücü olan bir dinozor geldi. Şimdi tekrar bonus ve kalkan yapıyoruz. Ve umarım bize saldırır. Ve saldırdı. Ama bir tanesini de bonusa kullandı galiba. Bilmiyorum.
Şimdi 2 yapıyoruz ve saldırı yapıyoruz. Yani kalkan yapıyoruz, blok yapıyoruz. Şimdi bilgisayarın şarjı ne kadar? 20'ymiş. Bize saldıracak ama güçlü değil. Diğer dinozorlara göre daha da güçsüz. Şimdi bütün gücümüzü ona kullanıyoruz. Bayağı da güçlü. Ve bu dinozor öldü. Şimdi bununla yüzleşmemiz lazım ama büyük bir ihtimalle bizi öldürecek. Yani 10 olsa da öldürdüğünü düşünecek. Yani öldürecek. Aa, öldürmedi, ne kadar şanslıyız. Şimdi 3 yapıyoruz. Bize hadi bana vur. Az Dino Swap yaptı. Bana hiç vuramayacak. O da 19. 2 yapıyoruz. Ve bir kere daha vurdu ama hiçbir şey yaramayacak. Boşuna gücünü harcadı. Aa, vurdu. Hadi tüm gücünle vur. Yalnız bu dinozor da bayağı güçlü. 441 gücü var. Yani 580'miş. Yani 10 gücü olan dinozor beni öldürecek büyük bir ihtimalle diye düşünüyorum. Ama bu maçın galibi yine biz olacağız. Çünkü ne kadar güçsüz bu ya. Ben bütün şeylerimi, güçlerimi bir sonraki dinozora saklayacağım ki bunun işi bitsin. Tamam, bütün gücünü bana kullan. Ha, tamam o zaman. Bütün gücümü sana kullandım. Geliyor. Ve vurdu. Biz yendik. Evet, yine biz yendik. İşte sonunda dinozor paketimizi açabileceğiz. Şimdi kamera karşısındakiler bana söylesin. Sizce yeni dinozor gelecek mi gelmeyecek mi? Yorumlara yazın. Bakmak yok, tamam mı? Yeni dinozor gelecek mi gelmeyecek diye. Hadi bismillah. Hadi yeni dinozor, yeni dinozor, yeni dinozor. Ve yeni dinozor gelmedi maalesef ki. Sadece şu dinozoru güçlendirme şeyi oldu. Neyse. Şimdi biz de bari dinozorlarımızı güçlendirelim. Ready. Ha, ben bu dinozorun şeyini satabilirim. Çünkü güçsüz olduğu için. Şimdi buradaki dinozoru evolve yapacağız ve speed yapacağız ve bu dinozor daha da güçlenecek.
Ve yine speed yapıyoruz. Ve bu dinozor artık evrim geçirdi ve artık böyle çizgili bir panter gibi bir dinozor karşımıza geldi. Şimdi bu dinozoru güçlendirmemiz lazım. Eskiden böyleydi, şimdi böyle. Baksanıza daha çok arttı. Şimdi bütün paramızı buna veriyoruz. Ye yavrum ye. Go to market. Ama şeyim yok. Gücüm yok artık. Bakın 9 dakika olmuş video. Bence biz bir maç daha yapalım. Ne maçı yapsak? Şu DNA maçı yapalım bence biz. Yalnız şu bayıldım ben şu yeni dinozora. Şimdi biz ilk önce bunu denemek istiyorum. Sonra bunu yok. Sonra bunu, sonra bunu yapacağız. Sonra da bakalım yenecek miyiz? Çünkü o DNA'lar benim için çok önemli. İlk önce her zamanki gibi kalkanı kullanıyoruz. Gerçekten bayılıyorum bu oyuna. Çok güzel oyun çünkü. Bir tanesini dinozor çevirmesine yaptı ve bir tanesini de bize kullanacak herhalde. Ama bayağı da güçlü 50, yani bu da kalkan dayanmaz diye düşünüyorum. Şimdi bir güç daha yaptık. Ve panter çizgili geliyor. Yine vuramadı bize. Bu arada online oyunlarda bizim gücümüzü aşan dinozorlar var. Bu yüzden de online'ı pek tercih etmiyorum. Ayrıca online oynarken hani altta vardı ya yukarıda, işte orada kendi gücümüzü aşan dinozorlar var. O yüzden ben pek online'ı tercih etmiyorum. Ben şimdi bunu kullanmak istiyorum. Ve dinozora tüm gücümüzle saldıracağız şu anda. Bize vurabilirsin. Önemli değil. İşte kalkan. Ve hadi aa, öldürdü ya, inanmıyorum, öldürdü. Neyse 8 gücümüz var değil mi? Evet var. 7 oldu ve biz bu gücü tamamen sana kullanacağız. Ve diye öldürdü bizi. Ya öldürdük karşı takımı. Şimdi o bize karşı çıkamayacak. Çünkü bizim daha çok gücümüz var. Yani dinozorumuz var tabii ki de. Hayır, bir tek dinozorumuz kaldı. Bir tane dinozorumuz kaldı. Dikkatli olmamız lazım. Ya bir tane mi? Ben anlamadım. Yukarıda da var, aşağıda da var. Bir tane. Vuramadı bize, vuramadı bize.
Ve üçünü de kullanıyoruz. Dikkatli oynamamız lazım. Vuramadı bize. Ve kaçmış bunun gücü? 90, 90, 90. Ve vuruyoruz. Bir şey olmuyor. Ve altılı yaptı. Bizi öldürecek. Evet, öldük maalesef ki. Neyse, dinozorumuzu güçlendirdik ya. O içimi <laughs> rahat etti de. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videolarım devamlı gelmek istiyorsanız like atabilirsiniz. Abone olmayı da sakın unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.